Merhabalar. Forex'te acemi trader her büyük harekette işlem açmak ister. Çünkü işlem fırsatının kaçıp kaçmadığı hakkında bir bilgisi yoktur. Nerenin doğru bölge, nerenin yanlış bölge, nerenin kanal geçişi olduğunu bilmiyordur. O yüzden her an her bölgede çok düştüğünde almak ister, çok çıktığında satmak ister. Çünkü doğru düzgün bir plan yoktur. Peki profesyonel trader nasıl yapar? Profesyonel trader'ın daha gün başlarken belli bir bölgesi olur. Fiyatın ayağına gelmesini bekler. O fiyata gitmez. Fiyat geldiğinde, o bölge gerçekleştiğinde seansla birlikte sabırla, sükunetle beklediği bölgeyle birlikte işlemini açar. Dün tam da böyle oldu. Trump'ın vergi iyileştirme haberlerinden sonra altın olanca hızıyla düşerken ne dedik Reels'te? İkinci riskli oyun planım, aşağı kanala geçiyoruz. Destek tepkileri akımın belki karşısında olacağı için riskli oyun planı dedim. Burası ise 3214 destek tepkisiyle birlikte yakından takip edilir. Bu bizi nereye kadar götürecektir? Ortalama 3259'lara kadar götürebilir. 3214 önemli bölge. Oradan alıyoruz. Bekledik, bekledik. Amerika seansına açılmaya 1 saat kala 3214 test edildi ve 3254'leri 3260'lara kadar çıktı. Yani profesyonel trader anlık işlem kararı vermez. Sabahleyin belirlediği bölge üzerinde karar verir dememin sebebi bu. Böylelikle sıfır hatayla 15 ons, 20 ons hem Reels izleyen arkadaşlarım hem sabahtan platformu kullanarak bölgeyi gören arkadaşlarım güzel güzel karlarını yaptılar. Peki bugün ne yapalım? Bugün yeni bir hesaplama var, yeni bir bölge var. Hadi gelin onun üzerinde konuşalım. Şimdi ekrana doğru ilerlediğimde bugünün tek çizgisi 3254 ama dünkü kadar güzel bir bölge değil. 3254 zaman zaman büyük destek tepkileri gerçekleştirmiş. Neresi? 5 Mayıs olduğu gibi, hatta şöyle biraz daha geçmişine gittiğimde 16 Nisan'da olduğu gibi. Öyleyse bu kadar çok düştükten sonra altın en azından 3325'lere kadar bir kanal sıkışması gerçekleştirirse ve 3254'ün üstünde kalırsa buradaki iki çizgi 3254 ile 3325 arasındaki iki çizgi yeni sıkışma kanalı olacak olursa bu çizgiler benim yeni işlem bölgelerim olabilir. Tabii ki altında 3190 ikinci çizgim alt tabanım. Yani aslında iki tane sıkışma kanalını net görüyoruz. Öyleyse oyun planlarına doğru ilerleyelim. Güvenli oyun planı yok. Her ikisi de riskli. Birinci riskli oyun planım 3254'ün üstünde, artık Avrupa seansı bitti. Amerika seansından konuşacak olursak 16.30, 16.45, 17.00'a doğru net üstünde kaldığında 15 dakikalık 30 dakikalık onay mumuyla birlikte bu destek tepkisi bizi nereye kadar götürecektir? Yukarıda 3325'lere kadar götürecektir. Üçüncü riskli oyun planım aynı pivot bölge 3254 bölgesi. Direnç tepkisi olursa aynı koşullar altında bu kanal beni nereye kadar götürecektir? 3190'lara kadar götürecektir. Dikkat, profesyonel olmayan trader, post çeviremeyen trader burada asla asla işlem açmasın. Bir sonraki Reels'te tekrardan görüşmek üzere.